Herkese yeniden merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Bugünkü dersimizde Türkçe Yeterlik Sınavı ve Tömer sınavlarında karşınıza çıkabilecek konuşma bölümü sorularını birlikte cevaplayacağız. Hazır mısınız? Dersimize başlayalım. Türkçe yeterlik sınavına çok az kaldı. Eğer sen de benimle özel derslere başlamak istiyorsan yorumlar kısmından ders içeriklerime ulaşabilirsin. Peki bu derslerde neler yapıyoruz derseniz okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerinizi geliştirmeye yönelik çalışmalar yapacağız. Dersler bittikten sonra her dersle ilgili materyalleri sizinle mutlaka paylaşıyor olacağım ki paylaşıyorum normalde de öğrencilerimle. Sınava hazırlanıyorsanız ilk önce seviyenizi belirleyip daha sonrasında seviyenize uygun geliştirmek istediğimiz bölümlerle ilgili bir plan ve program oluşturuyorum ve daha sonrasında sınava yönelik çalışmaya başlıyoruz. Eğer istiyorsan yorumlardan bana ulaşabilirsin. Bugünkü konumuz seyahat. Peki karşılıklı konuşma bölümünde seyahatle ilgili karşınıza nasıl sorular çıkabilir? Birinci sorumuza bakarak başlayalım. En son ne zaman bir seyahate çıktınız? Bu seyahatinizde neler yaptınız? Birinci sorumuzu lütfen not alın. Neydi? Tekrar ediyorum. En son ne zaman seyahate çıktınız? Bu seyahatinizde neler yaptınız? İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda hiç yalnız seyahat ettiniz mi? Sizce yalnız seyahat etmenin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Üçüncü sorumuzla devam edelim. Tatil planı yaparken nelere dikkat edersiniz? Tatil planı yaparken nelere dikkat edersiniz? Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Hangi tür tatilleri daha çok seversiniz? Deniz mi, kültür mü? Neden?
Hangi tür tatilleri daha çok seversiniz? Deniz mi, kültür mü? Yani deniz tatili mi, kültür tatili mi? Ve bunun nedenini de açıklamanız gerekecek. Şimdi 5. soruya bakalım. Sizin için ideal bir tatil nasıl olmalı? Sizin için ideal bir tatil nasıl olmalı? Şimdi 6. soruya bakalım. Yeni bir ülkeye gittiğinizde ne yaparsınız? Farklı kültürleri deneyimlemek hakkında ne düşünüyorsunuz? Son olarak 7. sorumuzla devam edelim. Umarım buraya kadar soruları not almayı unutmadın. Hadi sorumuza bakalım. Seyahat sırasında karşılaştığınız ilginç veya unutulmaz bir anınızı paylaşır mısınız? Evet, son soruda da sizden bir anınızı paylaşmanızı istediler. Şimdi sorularımıza tek tek cevap verelim. Evet, şimdi sorularımızı cevaplama zamanı. Hazır mısınız? Başlayalım. Birinci sorumuz neydi? En son ne zaman bir tatile çıktınız? Bu seyahatinizde neler yaptınız? Evet, hepimiz az ya da çok seyahate çıktık. Buradaki amacımız bir seyahatimizden bahsetmek olacak. Hazırsanız hemen soruları cevaplayarak artık devam edelim. Mutlaka siz de aklınıza seyahat ettiğiniz bir seyahat planınız, bir tatiliniz, mutlaka bunu düşünün lütfen. Ve daha sonra dersten sonra bu seyahat konusuyla ilgili bazı sorulara da cevap verirken yazın. Birinci sorumuzu cevaplayarak başlıyoruz. Sorumuzu bir hatırlayalım. En son ne zaman seyahat ettiniz? Bu seyahatinizde neler yaptınız? Evet, hemen başlayalım. En son geçtiğimiz yaz birkaç günlüğüne Antalya'ya bir tatil planı yapmıştım. Evet, ne yaptım? En son zamanı söyledim. En son yaptığım tatilden bahsediyorum. Çünkü bana soruyu bu şekilde sordular. Seyahatimin ilk günü otele yerleştikten sonra deniz kenarında biraz vakit geçirdim. Evet, ilk gün ne yaptığımı bir cümleyle açıklamış oldum. Şimdi devam edelim. Antalya'nın sahilleri gerçekten çok güzel ve sakinleştirici bir atmosfere sahip diyebilirim. İkinci gün. Evet, şu an ikinci güne geçtim. Tarihi yerleri keşfetmek istedim. Özellikle kale içini gezdim. Dar sokaklar, eski Osmanlı evleri ve o tarihi atmosfer beni gerçekten etkiledi.
Yine aynı gün bölgeye özgü yemekleri denemek için bir restorana gittim ve ilk kez tahinli piyaz yedim. Lezzeti hala aklımda. Tatilin son günü ise daha çok dinlenmeye ve deniz manzarasının tadını çıkarmaya ayırdım. Bu seyahat benim için hem dinlendirici hem de kültürel anlamda zenginleştirici bir deneyim oldu. Evet, birinci sorumuzu cevaplarken ne yaptık? En son nereye seyahat ettiysek o şehri belirledik ve bu şehir hakkında bilgi vermeye başladık. İlk gün ne yaptığımızı, ikinci gün ne yaptığımızı, bu şehir hakkında ne düşündüğümüzü, belki yemeklerinden, kültüründen de bahsettiğimiz kısa ve öz bir cevap verdik. Aslında çok da kısa diyemem. Çünkü bu cevaplar Türkçe yeterlik sınavına uygun cevaplar. Birinci soru için yeterli diyebilirim. Şimdi ikinci soruyu cevaplayarak devam edelim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Hiç yalnız seyahat ettiniz mi? Sizce yalnız seyahat etmenin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Evet, birkaç yıl önce Kapadokya'ya yalnız seyahat ettim. Yalnız seyahat etmenin en büyük avantajı tamamen kendi programınızı yapabilmeniz. İstediğiniz zaman kalkabilir, istediğiniz kadar bir yerde vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca bu tür bir deneyim size bireysel olarak özgüven kazandırır. Tabii ki yalnız seyahat etmenin dezavantajları da var. Örneğin seyahatiniz sırasında bir sorunla karşılaştığınızda her şeyi tek başınıza çözmeniz gerekebilir. Ayrıca gezdiğiniz yerlerde yaşadığınız güzel anları paylaşacak birinin olmaması bazen yalnızlık hissi yaratabilir.
Tahan.
Buna rağmen yalnız seyahat etmek benim için unutulmaz ve kendimi tanımama yardımcı olan bir deneyim oldu. Evet, bu sorumuzda ne yaptık? Yalnız seyahat ettiniz mi? Bakın, bu tarz sorularda evet, hayır şeklinde kısa cevaplar vermiyoruz. Evetse neden evet? Hayırsa neden hayır? Peki şimdi aranızda şöyle sorular yazanlar oluyor, bana yorumlar yazanlar oluyor. Hocam ben hiç yalnız seyahat etmedim. Bu soruya nasıl cevap vereceğim? İşte benim bu tarz bir deneyimim yok. O zaman şöyle yapacaksınız. Hayır, ben seyahat etmedim ama yalnız seyahat etseydim Düşüncelerinizi aktaracaksınız. Yani amacımız sorulara cevap vermek. Evet ya da hayır kısa cevaplar vermeyeceğiz. Cevabımızı açıklamamız gerekecek. Yeri geldiğinde düşüneceksiniz ya da siz bunu yaşamadıysanız yaşayan biri nasıl hissederse buna göre bu şekilde cevap vereceksiniz. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuzda tatil planı yaparken nelere dikkat edersiniz? Evet, hepimiz tatil planı yaparken bazı şeylere dikkat ediyoruz. Bu soruya da şimdi birlikte cevap vereceğiz. Hadi başlayalım. Tatil planı yaparken benim için en önemli faktör bütçedir. Bütçe ne demek? Para. Ayırdığım paradan bahsediyorum. Şimdi devam edelim. Gideceğim yerin konaklama ve ulaşım masraflarını önceden mutlaka hesaplarım. Ayrıca seyahat edeceğim dönemdeki hava durumu da önemli bir kriterdir. Örneğin aşırı sıcak yerlerde rahat edemem ve bu yüzden daha ılıman bir iklimi tercih ederim. Konaklayacağım yerin temiz, güvenli ve merkezi bir konumda olmasına da mutlaka dikkat ederim. Bunun yanı sıra gitmeyi düşündüğüm yerdeki turistik ve tarihi alanları önceden araştırırım. Tatil planlaması yaparken detaylı bir şekilde organize olmanın tatilin keyifli ve sorunsuz geçmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu soruyu cevaplarken ne yaptık? Tatil planımızdan bahsettik ve bizim için önemli olan şeylerden bahsettik. Mesela benim için saydım, az önce de anlattım. Konaklayacağım yer, ayırdığım para yani bütçe, gideceğim yerin iklimi, hava durumu, bunlar benim için önemli. Eğer sizin için ekstra önemli olan şeyler varsa, tatil planlarken neyi önemsiyorsanız mutlaka bunları anlatın. Yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdi dördüncü sorumuzu cevaplayarak dersimize devam edelim. Hangi tür tatilleri seversiniz? Deniz mi, kültür mü? Neden? Evet, nasıl bir tatil sizin hoşunuza gidiyor? Deniz tatili mi, kültür tatili mi? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Bir tercih yapacağız ve bunun tabii ki nedenini de açıklamamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Her iki tatil türünün de kendine özgü güzellikleri olduğunu biliyorum. Ancak ben daha çok kültür gezilerini tercih ediyorum. Şimdi ne yapacağım? Açıklamam lazım. Bir şey tercih ettim ama nedenini de mutlaka açıklamam gerekiyor. Şimdi cevaplamaya devam edelim.
Çünkü yeni yerler keşfetmek, farklı kültürleri tanımak ve tarihi mekanları ziyaret etmek bana büyük bir keyif veriyor. Örneğin bir müzeyi gezmek ya da bir antik kenti ziyaret etmek sadece güzel bir tatil geçirmekle kalmıyor, aynı zamanda bilgi ve deneyim kazandırıyor. Deniz tatili ise bana göre daha kısa süreli olmalı. Birkaç gün boyunca denizin ve güneşin tadını çıkarmak güzel. Ancak uzun süre aynı şeyi yapmak beni sıkabilir. Bu nedenle kültürel anlamda zenginleşebileceğim tatiller her zaman benim için bir adım öndedir. Evet, tabii ki bu benim cevabım. Ben aslında ikisini de seviyorum. Benim için ikisinin de yeri ayrı. Ama kültür tatilini genellikle daha çok seviyorum. Peki siz hangisini tercih edersiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Cevaplarınızı okuyacağım ve mutlaka hatanız varsa düzeltmeye çalışacağım. Şimdi 5. sorumuzla dersimize devam edelim. Evet, 5. sorumuzda sizin için ideal bir tatil nasıl olmalı diye soruyor. Şimdi tabii herkesin ideal tatili farklı olabilir. Kişiden kişiye değişen bir şey bu. Ben yine kendi düşüncemi size aktaracağım. Eğer sizin düşünceniz farklıysa farklı şekilde de cevap verebilirsiniz. Buradaki amacımız konuşma bölümünde karşınıza çıkabilecek sorulara nasıl cevap verebilirsiniz örnek olarak size göstermek. Hemen devam edelim. Benim için ideal bir tatil hem dinlenmeme hem de yeni deneyimler kazanmama olanak tanıyan bir tatil olmalı. Sabahları sakin bir kahvaltı yaptıktan sonra çevreyi keşfetmek için bir gezi planı yapmayı çok severim. Özellikle tarihi ve turistik yerleri gezmek benim için çok önemli. Bunun yanında yerel halkla iletişim kurarak onların kültürünü daha yakından tanımayı da değerli buluyorum. Akşamları ise genelde deniz kenarında ya da bir kafede oturup günün yorgunluğunu üstümden atmayı tercih ediyorum. Tatilin sonunda hem bedenim hem de zihnim dinlenmiş olmalı. Bu dengeyi sağlayan tatiller benim için ideal tatillerdir. Evet, 5. sorumuzu da cevaplamış olduk. Tabii ki ben kültür tatilini seven birisi olarak turistik yerleri, Gezilecek önemli yerleri mutlaka tatil planıma dahil ediyorum. Bu benim için ideal tatil diyebilirim. Şimdi 6. soruyu da devam edelim. 6. sorumuza devam edelim. Yeni bir ülkeye gittiğinizde ilk olarak ne yaparsınız? Farklı kültürleri deneyimlemek hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, 6. sorumuzu da cevaplayarak devam edelim. Yeni bir ülkeye gittiğimde ilk olarak şehrin genel atmosferini keşfetmek isterim. Genelde bir şehir turu düzenlerim ya da toplu taşıma ile şehirde kısa bir gezintiye çıkarım. Daha sonra yerel mutfağı deneyimlemek için restoranları araştırırım ve mutlaka birkaç yerel lezzeti denerim. Farklı kültürleri deneyimlemek bana göre seyahat etmenin en büyük avantajlarından biri. Yeni bir ülkenin tarihini, sanatını ve günlük yaşamını öğrenmek bakış açımı genişletiyor. Ayrıca farklı kültürlerin ortak noktalarını ve farklılıklarını görmek dünyayı daha iyi tanımama yardımcı oluyor diyebilirim. Evet, 7. soruya geldik. Bir seyahat anımızı anlatmamızı isteyen o sorudayız. Hadi bakalım. Bir seferinde Kıbrıs'a seyahat etmiştim ve orada gerçekten ilginç bir anı yaşadım. Girne'de tarihi limanı gezerken bir taksi şoförüyle sohbet etmeye başladım. Sohbet sırasında bana limanın ilerisinde küçük bir köyde çok eski bir kilise olduğunu ve burayı turistlerin bilmediğini söyledi. Merak edip hemen oraya gitmeye karar verdim. Köye vardığımda gerçekten çok güzel ve sakin bir yerle karşılaştım. Kilise oldukça eskiydi ama atmosferi büyüleyiciydi. Köyde dolaşırken yaşlı bir teyze beni çay içmeye davet etti. Evinde oturup onunla birlikte uzun uzun sohbet ettik. Bana köyün eski günlerinden ve kendi hayatından bahsetti. Bu deneyim sadece bana Kıbrıs'ı değil, aynı zamanda insanların misafirperverliğini de gösterdi. Bu küçük macera seyahatimin unutulmaz bir anı olarak kaldı diyebilirim. Evet, 7. sorumuzu da cevapladık. Yani sizin için seyahatte unutulmaz bir an dediğinizde çok büyük olaylar yaşamanıza gerek yok. Yani bir insanın size yardım etmesi, sizi evine davet etmesi ya da size başka bir konuda yardımcı olması ya da O ülkenin kültürüyle alakalı etkilendiğiniz herhangi bir şey. Önemli olan burada soruyu cevaplamanız. Lütfen bunu unutmayın. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Peki bugün ne yaptık? Karşılıklı konuşma bölümünde karşınıza çıkabilecek bir konuyla ilgili sorulara birlikte cevap verdik. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi bu sorulara nasıl cevaplar verebileceğini düşüneceksin. Daha sonra mutlaka not al ve bu sorularla ilgili konuşma pratiği yapmaya başla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.